Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 23 Ekim Amerika Philadelphia Park'ta 9 koşulu bir program var. Geceden Şükrü oyunları attı bana. Geceden vereceğim. Yarın yarışlara 1 saat kala videonun altına ve Twitter'da Şükrü Demir'i takip etmeyenler takip etsin. Şükrü son 1 saat kala değişiklik olursa düzeltmeleri, son güncellemeleri 1 saat kala kendi tweet ana sayfasında paylaşacak ve videonun altına da yazacak arkadaşlar. Diyelim 9 koşu var. Biraz elimden geldiğince hızlı gitmeye çalışacağım. Saat 19.40'da maiden satış bir yarışla başlayacak. Altılı Ganyan Philadelphia Park'ta Türkiye için. 6 numaralı Safkan kazanırda tuttuğu isim. İlk ciddi rakip 8 numaralı Safkan, sonra 5, sonra 9. 6, 8, 5, 9 küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli. Geniş kurgulara 4, 1. 6, 8, 5, 9 küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli. Geniş kurgulara 4, 1. Günün birinci koşusu Philadelphia Park'ta. Günün ikinci koşusu yine satış koşusu arkadaşlar. Burada yine bir 6 at var bizde. 8 numara Safkan birinci atımız, sonra 6, sonra 1, sonra 9. 6, 8, 6, 1, 9 küçük ve orta kurgulara yeterli. Geniş kurgulara 3 ve 10 safkanlarda ilave. Geniş kurgulara 3 ve 10 ilave. Sıralama olarak 8, 6, 1, 9, 3 ve 10. Günün 3. ayına geldiğimizde burada bir tane alternatif bankası var. Let It Flow Joe. Bu safkan Abner Abordo biniyormuş. Aslında ben oynadığım zaman takip ediyordum bu jokerleri, en çok kazananları. Yani 6 tane safkanın start aldığı satış koşuda 3 numara safkanı kazanırda tutuyor. Alternatif banko isteyenler, küçük kupon yapmak isteyenler bu safkanı tek atabilir. Rakip olarak önce 2 sonra 6 numara safkanları önerdi. 3 alternatif banko, 2 6 ciddi rakiplere olacak Philadelphia Park'ın 3. koşusunda. Günün 4. koşusu aynı zamanda Philadelphia Park'ta ikinci altı ganyanda start verileceği yer. Yarın Şükrü 2 altılı için de aynı bankodan risk alıp günün ilk ayağında Buy and God, yani altın adam gibi bir şey. Ancak Castillo idaresinde bu safkan net bankosu arkadaşlar. Yarın bu safkan kazanır tutuyor. 2 banko, 2 altılı içinde net bankosu çok fazla da deşmedi. Baktığımda handikap puanı olarak da iyi duruyor rakiplerine oranla ama yani 2-3 tane ciddi rakibi çıkacak gibi. Dediğim gibi günün 4. koşusu ikinci altılı ganyanın start alacak koşuda 2 numaralı Buy and Gold net bankomuz arkadaşlar. Günün 5. koşusuna geldiğimizde yine maiden satış koşusu arkadaşlar. Toplamda burada 6 tane safkanı ayrımsız yazmış Şükrü. 10 numara safkan favorisi 8, 5, 1, 11, 3. Tekrar ediyorum.
10, 8, 5, 1, 11, 3. Bu 6 safkanı ayrımsız yazın dedi günün 5. koşusunda. Günün 1. altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde 6. koşuda yine satış koşusu arkadaşlar. Burayı 4 safkanla geçebileceğini öngörüyor Şükrü. 1 numaralı safkan favorisi. Bu safkan bir adım öne almış olsa da 8, 9, 3 ciddi rakipleri 1, 8, 9, 3 günün 6. koşusundaki sıralama. Günün 7. koşusuna geldiğimizde yine bir satış koşusu arkadaşlar. Burada 6 at ayrımsız yazdı arkadaşlar. 5, 7, 6, 3, 8, 1. 5, 7, 6, 3, 8, 1 günün 7. koşusundaki Şükrü'nün sıralaması. Günün 8. koşusuna geldiğimizde burada küçük kuponlarda risk almak isteyenler 5 ve Twilight Danger ve 9 numaralı Edison's Dream. Bu iki safkanla geçebilirsiniz. 5-9. Günün 8. koşusunda ikinci altılı ganyanın 5. ayında 5-9 küçük orta kurgulara yeterli. Geniş kurgulara 2 ve 1 numara safkanlarda ilave arkadaşlar. Philadelphia Park'ın 8. koşusunda. Philadelphia'da günün son koşusu 23-26 opsiyonel satış koşusu. Burada toplamda 6 ata şans verdi ama önce bir dörtlü var. 6, 8, 7, 4. Küçük ve orta ölçekli kurgular için 6, 8, 7, 4. Bu 4 safkan bir adım önde ama geniş kurgulara 5 ve 3 numara safkanları da ilave etti Şükrü. Onu da söyleyeyim. Toplamda zaten 8 at koşuyor. 6'sını yazmış olduk. 6, 8, 7, 4 geniş kurgulara 5 ve 3 arkadaşlar. Philadelphia'da sıralamamız birinci, yani altılı ganyan bu şekilde arkadaşlar. Indianapolis'i de paylaşacağız. Onu da videosunu çekeceğim. Onu da açacağım. Dediğim gibi son çıkan atlarla güncellemeleri videoların altında ve Şükrü Demir Twitter hesabından da takip edebilirsiniz. Ben de retweet yapacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.